İpte yürüyen Viper'ı vuramadı. Yani misledi. Aslında onu vursa round bitebilirdi. Şimdi hem Molotov var hem Recon var. Kankuş Recon'u göstermiyor. Yani gerçekten bütün şans. Valorant School'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yine mükemmel bir roundla karşınızdayım. Valorant Dedektifi'nde şimdi izleteceğim round'un derinliklerine ineceğiz. Bu roundda taktik var, hamleler var, güzel vuruşlar var. Karşılıklı o hamlelerin karşılığında bir daha hamleler var. Yani Valorant dolu bir round, bir de sonunda Valorant'ın olmazsa olmazı ne var? Kaos var. <laughs> Evet. Güzel bir Valorant Dedektif videosu olacak yine. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle bir beğeni rica edeyim. Yani biliyorsunuz yeni bir kanalız. Beğenileriniz bizi daha önce görmemiş izleyicilerin karşısına çıkartıyor biliyorsunuz. O yüzden bir beğeni rica edeyim. Ardından iyi seyirler dileyim. Round'umuza geçelim. Arkadaşlar Loud Sentinels maçı bildiğiniz gibi playoff'ların ilk maçı ve ilk haritayı Sentinels kazandı. Belki o haritadan da güzel bir şeyler yakalayabiliriz. Ama canlı izlerken denk geldiğim ve mükemmel bu round olan bu 21. roundu size anlatmak istiyorum. Birlikte analizleyelim. Neler olmuş bakalım. Şimdi Loud çok güzel bir atak tarafı geçirdi. Farklı bitirdi atak tarafını. Aslında ikinci yarıya da çok iyi başladı. Sonra Sentinels'in biraz toparlandığını gördük. Artık çırpınmaya başladığını gördük ve hani son bundan önceki round, bu round, sonraki round falan hani artık maça ortak olmaya başladı ve bu maçın tam böyle ortada iki tarafa da gidip geldiği roundlardan bir tanesi. Öncelikle Loud'un daha önce zaten yine bir başka bir maçından inceleme yapmıştık. Kompozisyonunu biliyorsunuz. Sentinels'i ilk defa Icebox'ta inceliyoruz. Onların da KAY/O, Killjoy, Viper, Jett ve Gekko ile oynadığını söyleyelim. Son zamanlarda bu kompozisyonları görüyoruz. Yani şaşırılacak bir şey yok aslında. Şimdi bakalım. Öncelikle bir Sentinels'in ne yaptığına bakalım. Sentinels 2-1-2 yapmış. B main'i 2 kişi, A'yı 2 kişi savunuyorlar ve mid'de de Killjoy'un alan kapattığını görüyoruz. Zaten Icebox'ta en çok gördüğümüz setup. Loud'a bakalım. Loud ne yapmış? Viper direkt buradan bir Viper smoke başlayacak. Killjoy burada muhtemelen işte skill atmalı, info almalı bir oyun sergileyecek. Bunu daha önce anlatmıştım sizlere. Ve burada rakibin 2B olduğu bir B main'e default gerçekleştirecek. Görüş kesmeye çalışacaklar. Entry bulmaya çalışacaklar. En azından oradaki o alanı alıp ulti orbunu almaya çalışacaklar. Çünkü burada Cauanzin tek bir orb alırsa ultisi geliyor ve Less'in de ultisi olduğunu söyleyelim. Rakipte de K ultisi gelecek bir kile. K ultisi haricinde Killjoy'un 2 orb'a ihtiyacı var ultisi için. Çok mümkün gibi durmuyor ama bir Viper ultisi var roundumuzda. Bakalım neler olmuş, başlayalım.
Zekken burada agresif bir pick aldı ve mükemmel bir entry buldu.
This is aggressive. Show some
Bu Saadhak'ın zaten normal default'unda, daha önce de konuşmuştuk zaten. Çok sık yaptığı bir şey. Yani buradaki terit attıktan sonra geride çıkıyor ama ileride gidip buradan ilk kontağı almayı da seviyor. O yüzden Zekken burada analiz kokusu var kesinlikle.
disrespect.
Daha önceki dedektif videolarına bakabilirsiniz bir önceki.
And he does get the value from it.
Saadhak'ın bu tarz hamleler yaptığını zaten görüyorduk.
Saadhak playing that spot way more aggressively than
Zekken'den güzel bir entry geldi. Şimdi 4'e 5 kaldı bu roundda. Gerçekten kritik bir round.
Zellsis was too.
11-9. Yani bir roundun ne kadar değerli olduğunu şöyle göstereyim. Şöyle hayal edin tamamen. Eğer Loud kazanırsa skorumuz 12'ye 9 olacak. Ve Sentinels kazanırsa 11'e 10 olacak. Yani sadece bir eklemiyorum. Kendinizi profesyonel oyuncuların yerine koyun. 12-9 olmak mı kazanan veya kaybeden tarafa nasıl hissettirir? Yoksa 11-10 mu nasıl hissettirir? Yani mesela 11-10 daha maça ortak olmak, 10 olan 9'dan 10'a çıkan takımın burada daha özgüvenli, daha momentumu alarak oynamasını demek. Ama 11'den 12 olursa bir takım ve diğer 9'da kalırsa 3 tane maç roundu oluyor. Yani aslında psikolojik olarak bir roundun bile ne kadar etki ettiğini anlatmak istiyorum. O yüzden ranked maçlarınızda bir round deyip geçmeyin. Eco roundlarınıza dikkat edin. Pistol roundlarınıza dikkat edin. Yani bir round rakipten hem momentum hem ekonomi hem psikolojik anlamda üstün devam etmek demek. Hem özgüven olarak hem de hissiyat olarak. O yüzden bunun önemini anlamanızı gerçekten istiyorum. Şimdi çıkışımıza baktığımızda Viper'ın smoke'u var.
Offering
Burada herhangi bir şekilde rahat görüş almak istemiyorlar drone'la birlikte. Drone'u da hemen kırıyorlar zaten round başlangıcında. Burada bir de Harbor'un dalga skill'i ile görüşünü tamamen sarı tarafından kapattığını görüyoruz.
himself up as a pick.
Ve az önce bahsettiğim gibi Sova ultisini aldı burada.
Cauanzin gets ult online. Can they cook some kind of play based off the Hunter's Fury? It's going to be difficult, especially
Muhtemelen genelde buraya Killjoy'lar molotof atıyor ya. Oraya molotof atıyor genelde Cauanzin ama bakalım round'da atacak mı?
Tense is holding knife for anything like that. You can feel
Evet, attı şu anda. Ya bunu siz de yapın mutlaka. Biliyorsunuz ya buraya ya da geçtiğimiz günkü Valorant detektifinde gösterdiğim tam buraya atıp Killjoy molotofuyla Spike'ın geciktirilmesi sağlanıyor. Genelde böyle bir savunma gerçekleştiriliyor. Bunun da herhangi bir şekilde Killjoy molotofları buraya atıldıysa diye Cauanzin Killjoy molotoflarına karşı bu şok dartları kullanıyor. Tabi Tuyz burada Harbor Wall'u kullandığı için infosu kesildi Sentinels takımının ve bu infoyu almak için bir KAY ultisini buraya 1.09'da harcadılar. Bu artık 40 saniye sonra tekrar gelecek ve Zekken pasif bir şekilde şu anda bekliyor Loud'un rotasyonunu.
As well, pump fake, waiting, throwing out a high tide, seeing if they're flash through the wall and try and fight through. Yeah, you've got to make the timings as difficult as
Şu anda artık Sentinels bir şeylerden şüphelendi. Gördüğünüz gibi Killjoy rotasyona başladı. Zellsis bir şeylerin yanlış gittiğinin farkında tabi. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Loud'un ortadaki alarm botu ve Killjoy'un turret'ını almamış olması. Çok rahat bir şekilde mid'i bırakabiliyor şu an Killjoy.
bu sayede.
So exposed. Long multitude of angles.
Eğer Zekken'e bir skill gelmezse ya da burada bir double pick, bir zıplayarak bir pick alınmazsa gerçekten çok güzel, çok rahat bir kill alabilir diyecektim ki Harbor o skill'i kullandı.
It's all about the reactions. Now, yes, he has Here he goes. Dart. Stay away from it. Go for the reswing now across.
İpte yürüyen Viper'ı vuramadı. Yani misledi. Aslında onu vursa round bitebilirdi şimdiden. Ultisi olan Less'i avlamış olacaktı ve 5'e 3'e gelecekti skor.
He saw him over the rope, but he couldn't adjust the aim in time. Zellsis spamming and spraying and a bit of praying.
Zellsis Tuyz'u buldu. Şu anda tekrar 5'e 3'e geldi.
He's getting the job done there with the removal onto Tuyz.
Ama tabii ki Viper ultisi var. Şu an her şeyi değiştirebilir.
Cauanzin, no, will not pushed back and away.
QCK çok ekstra. Yani bunu denemesi gerekiyor artık. Yani rakip 3 kişi kaldığında 5 kişiyseniz adam dezavantajını bir şekilde gidermesi gerekiyor. Bu round'un devamında sağlıklı, eşit bir şekilde oynayabilmesi için.
QCK is his time to come alive.
O yüzden Zekken'in burada biraz dikkatsiz olduğunu kabul etmek lazım.
Over the risks necessary in this spot, especially when you're a player down.
QCK'de güzel bir inisiyatif aldı.
The pit is 3v4 here.
Less burada ultisini açıyor.
That's dirty. It does cover the spike. Yeah, look at that.
Artık Viper ultisinin içerisinde oynayabilir Loud takımı.
Stretches all the way over towards it, and he still has two as well.
Ve TenZ KAY/O skill'lerini kullanarak rahatsız ediyor ve içeri girecek.
That will put the time pressure now. Sentinels, this could be the 12th round for Loud. It's about how they navigate it. It's
Gekko flash attı ama Gekko flash de çok etkili değil aslında Viper ultisinin içerisinde. Hemen zaten görüp kırdılar.
about how they sail through a tap. Forwards now. What is the next play?
Ve burada Kankuş gönderildi şu an.
QCK
Molotov attı. Tam bu pozisyona baktığımızda Cauanzin'in şu anda ultisi var ama Less şu an diyor ki ben Molotov attım. Cauanzin onlar çözemezler Spike'ı.
traded.
Rahat ol.
Now sticking
Ultini biraz daha beklet diyor. Şu an açtı Cauanzin ultisini artık.
though already there. It's going to be the wingman putting that pressure onto a Hunter's skipping it up over to the top.
Pushlayan biri olduğu için yukarı kaldırdı.
And well, it's just been stuck in out of all of it.
Ama <laughs> round bitti.
That's incredible. Dude.
Yani siz şu an muhtemelen benim kameramdan görmediniz.
QCK traded.
Burada Kankuş Spike'a yapışıyor ve devamında hiçbir şekilde etkilenmiyor.
Now sticking though already there. It's going to be the wingman putting that pressure onto a Hunter's Fury.
Yani bunu ben kendi takım arkadaşlarımla da konuştum. Yani şöyle bir bilgi vereyim size. Kankuş'un canı 80. Yani resmi olarak böyle yazıyor. Killjoy'un da normalde saniyede 12.5 vurduğunu biliyoruz. Herhalde bu savunmasızlık, cansız kankuş gibi, drone gibi şeylere etki etmediği için mi acaba Viper Molotov'u burada etmiyor, damage atmıyor kankuşa? Vallahi gerçekten bilmiyorum. Hani Valorant School burası. Ben de her gün sizle birlikte yeni şeyler öğreniyorum. Her şeyi ben de bilmiyorum. O yüzden bununla ilgili herhangi bir fikriniz, görüşünüz, bilginiz varsa yorumlarda bekliyorum. Benim bildiğim kadarıyla Viper Molotov'u saniyede 12.5 vuruyor. Savunmasız olduğunuzda 2 kat damage yediğiniz için saniyede 25 civarı hasar yiyorsunuz. Ve 5.5 saniye sürdüğü için normalde yani 125'ten daha fazla, 132 ile 138 arasında yanılmıyorsam bir şey vuruyor tek bir Molotov'u ama belki Viper Molotov'u cansız olan kankuşa daha az damage atıyor olabilir. Bununla ilgili gerçekten fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Ve devamında Kankuş burada maalesef Loud için tabii ki maalesef. Sentinel için neyse ki bu spike'ı çözüyor. Tabii Cauanzin Less'in orada vermiş olduğu %100 vermiştir. Ben Molotov attım. Bir de kendi ultisinin içerisindeki kurulmuş spike'a Molotov atıyor. Yani orada normal şartlarda herhangi bir şeyin onu çözme ihtimali yok. Kankuş'un burada gücünü görmüş oluyoruz. Gerçekten çok değerli bir round kazandırıyor Sentinels'e.
Skipping a hop over to the top. Oh, well, it's just been
Dude, Wingman does not take additional <laughs> damage from the pit being there.
Yani şu an spiker de çıldırdı tabii Kankuş'un bu kadar kritik bir roundda Spike'ı çözmesine.
And they did it did. They didn't deal with Wingman the
Gerçekten aslında Loud çok iyi planlamıştı. Yani 3'e 5'i çok iyi oynamıştı. QCK inisiyatif almıştı. Ve devamında önce B'de gösterdikten sonra A'ya rotasyonun geç gelmesini sağlayıp Viper ultisinin içerisinde çok akıllı oynadılar. Sova geri çıktı. Ultisi vardı çünkü B'den ultisini almışlardı.
entire time.
Ama evdeki hesap yine çarşıya uymadı.
When you're dealing with a player, the combination of pit and the vulnerable is just devastating.
Kankuş bütün oyunları bozdu. Evet, Kankuş'u izliyoruz.
You can do nothing about that.
Sacy burada Kankuş'u gönderdi.
But the Wingman
Gördüğünüz gibi az önce Molotov geldi. Cauanzin bir de tam Spike'ın üstüne Recon atmış. Hani herhangi biri çözüyorsa görsün diye. Hani hem Molotov var hem Recon var. Kankuş Recon'u göstermiyor. Valorant şanssızlıkları üst üste gelmiş Loud için. Burada Kankuş damage yemiyor mu?
care about it. Yeah, he is. Look at him.
Ben acaba yukarı çıktığı için mi damage yemiyor?
He is
Gerçekten kafayı yiyeceğim yani. Saatlerdir bunu düşünüyorum.
no man. He doesn't care.
Ulti attığında çoktan çözmüş oluyor.
Bro.
<laughs> Koçların tepkisine bakın.
Sliggy losing his mind.
Round bitiyor burada. Bak dikkatli izleyin.
I love all of it. That's incredible.
Less'te şu an kamera.
Dude, Wingman does not take additional <laughs> damage in there.
Bakın Less AFK kaldı.
And they just assumed that.
Böyle hani mouse'u falan bıraktım muhtemelen. Hani etrafına bakıyor olabilir. Nasıl çözdü? Ne oldu? Nasıl böyle bir şey yaşandı falan diyor olabilir. Ben <laughs> Loud oyuncularının da maç esnasında çok fazla anlayabildiğini düşünmüyorum. Kankuş'un çözdüğünü anlamışlardır ama maç esnasında onlar bizim gibi izleyemedikleri için belki Molotov'unu mislediğini falan düşünmüş ve kendine kızmış olabilirler. Ama neyse ki Loud bu maçın sonunda uzatmaların devamında bu haritayı kazanmayı başarıyor. O yüzden can sıkıcı bir round olmuyor. Eğer Sentinels bu maçı kazanmış olsaydı en azından bu haritayı, seriyi kazandılar çünkü. Gerçekten <laughs> yani çok uzun süre konuşacağımız bir round olabilirdi. Evet, bugün Masters Madrid'in artık playoff'larındayız ve ilk maçtan sizin için seçmiş olduğum Loud Sentinels maçının Icebox haritasından 21. roundunu birlikte analiz ettik. Birlikte o heyecanı tekrar yaşamaya çalıştık. Gerçekten <laughs> yani Kankuş'un neler yaptığını, neler yapabileceğini tekrar görmüş olduk. Ah bu Kankuş'un çilesi diyorum ve sürekli ona sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İşçi kardeşlerimizin yanındayız Kankuş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel destek veriyorsunuz. Desteğinizi hissediyoruz. O yüzden her gün bu tempoda video atmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi profesyonel olarak koçluk da yapıyorum. Çok uzun bir zaman ayırdıktan sonra uykumdan fedakarlık yapıp Bir de bu videoları çekiyorum. Masters'tan güncel videolar çekiyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım yararlı bir şeyler öğreniyorsunuzdur. Bir kişiye bile Valorant'ı daha keyifli izleyebileceği bilgiler verebiliyorsak, bir şeyler öğretebiliyorsak zaten amacımıza ulaşmışız demektir. Gittikçe umarım daha çok kişiye ulaşabiliriz. Tekrar vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.